Herkese yeni bir Free Fire dereceli maç videosundan selamlar. Beyza Hanımlı videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sezonun ilk maçlarından bir tanesini sizlerle paylaşıyor olacağım. bir vs dört şekilde girdik. Neden? Çünkü belamızı arıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı unutmayınız efendim. Bol kirli, bol heyecanlı, bizler için eğlenceli bir maç olsun diliyorum. Hadi bakalım. Boks bölgesine atladık. Boks salonuna atladık. Efendim videomuza ufacık bir ara veriyoruz. Free Fire'de elmas yükleyenler için sizlere uygun fiyatlı güvenilir bir siteden bahsedeceğim. Hesap nokta com nokta tr. Çok oyun kategorisinin arasında Free Fire'da bulunmakta. Buradan e-pin ile I D yüklemesiyle Free Fire üzerinden elmas yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Hem uygun fiyatlı hem de güvenilir olan hesap nokta com nokta tr'de Free Fire üzerinden yüz on elmastan yedi bin elmasa kadar elmas yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Öncelikle hesap nokta com nokta tr hesabınızda istediğiniz ödeme yöntemiyle bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiyenizi yükledikten sonra Free Fire üzerinden istediğiniz elmas tutarını I D veya e-pin ile yükleyebilirsiniz. Açıklamaya hesap nokta com nokta tr'nin linkini bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Videomuza devam edebiliriz. İyi seyirler. Bak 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 geliyor. Şimdi sen silah alıp nasıl öteki tarafa göndermiyorum. Gönderiyorum. Ee, buradan geliyor. Hello. Hoşça kal. Kankilerinden ayrılırsan seni keklik gibi avlarlar. Bu arada neden bir vs dört girdim? Sonuçta sezon yenilendi ve riske atmamam gerekiyor. İki maç girdim arkadaşlar, öldüm. Boşu boşuna gidiyor benden şu an yani. Ama dedim ki olsun, bir risk alalım. Bir bir vs dört girelim. Bu şekilde daha eğlenceli olur belki. Biliyorsunuz ki benim videolarımda hep birlikte eğleniyoruz. Canım takipçilerim için bir vs dört girdim. Bu ne? Allah, takıldı. Fena takıldı. Merhabalar, ben geldim. Kimseler yok mudur efendim? Aha. Deniz, selam.
Double kill.
Allah. Tabii bir de yukarıdan bildirim gelir. Hello.
Triple kill.
Üzerime üzerime koşuyor arkadaşların. Bunlar benim tepeme iner. İki sevgili arkadaşımızı aldığımıza göre mavi alandan e, alnımızın akıyla çıkabiliriz diye düşünüyorum. Bu silahlarla da oynuyorum. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilemem. Bu arada arkadaşlar tatiliniz nasıl gidiyor? Sizin illerinizde havalar nasıl? Kayseri biraz sıcak. Aha, gördüm onu. Tatilleriniz iyi gidiyor mu? Nasıl gidiyor? Yazmayı unutmayınız yorumlara. Birazcık da sohbet muhabbet etmiş oluruz. Bu şimdi puslu beni mi bekliyor? Ben bilmiyorum. Şunun tepesinde. Evet, orada.
Çık. Çık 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 oradan. Yanlış yaptık bence. Eğilmemeliydim. Ay bir şey diyeceğim. Bu adamlar hani aklını neyle yemiş? Ne, ne yani bu? Gerçekten rahatsızlar. Ne işin var senin orada yani? Ben anlamıyorum. Al yirmi iki kişi kaldı. Ne kadar hızlı bitti adamlar. Kime sıkıyor? Aha. Şurada indi. Şimdi ben o köprüye bir el atayım. Hı. Canım seni kaldıracaklar mı? Ay tüh, bunu kullandık, boşu kullandık. O nasıl attı onu ya? Yanlış yeri yaktın. Nasıl sıktı? Bunlar beni basacaklar. Hop bir, iki, üç. Hadi gel. Bak o benim kilim ama yeter artık lütfen. on kere düşürdüm adamları ya. Kaldı mı? Huhu.
Quadra kill. Dominating.
Adam geldi.
Unstoppable.
Geldi değil mi? Sanki indiler ama bir bilemedim arkadaşlar. Showtime yaptık resmen. Geldi. Herhalde gözümün önündekini görmüyorum.
Rampage.
Araba nerede? Canı bire yanlış adama odakladı. O beni nasıl görüyor? Aha mayın patladı. Ay şu aşağı gidilirdi ama. Ama on yedi kişi var. Çok tehlikeli şu an. Bak bu ateş salan, tamam mı? Kaşınıyor he. Geldi. Gel. İki oldular. Hayır. Hayır. Bir çatışın siz. Beni çıldırtmayın he.
Hayır. Çok karıştı ya. Gördüm onu. Bir.
Killing spree.
Goodbye. Ha, kaç kaç Beyza kaç. Hayır ya, hayır ya. Ah be, hayır. Ay böyle değildi. Ah, böyle bitmemeliydi. Allah'ım ya Rabbim, bu tek kişiymiş. Seni Allah ne yapmasın. Çok ses vardı arkadaşlar. Sağdan soldan ses alamadığım için nanay olduk. Neyse. Bence ilk maç için, ilk maçlar için çok eğlenceli bir bir versus dörttü. Fena heyecanlıydı. Bunun tek olduğunu bilmiyordum. İşte on tane birden ses gelince maalesef birazcık tökezledik. Ama olsun. Platin üç ligindeyiz. Yavaş yavaş kahramana çıkacağız. Birkaç da tekli maç atarım. sekiz kilo aldık. Bence iyiydi. Bakınız ben mobilde oynuyorum. Ben sürekli oyunda değilim. İzlediğim Evet, bir yeni ikinci maçımız ile karşınızdayım efendim. Bu sefer tek girdim. Neden? Birkaç kez denedim arkadaşlar da. Yok, birkaç kez değil, bayağı denedim. İlk maçın heyecanı gibi çok bir heyecan olmadı maçlarda. Oy, nasıl kalabalık. Ve de e, olmadı yani. Heyecanlı olmadı, güzel olmadı, öldüm. Bu kadar da dürüst bir YouTuber'ım. <laughs> Öldüysek öldük yani, yapacak bir şey yok. Ama ilk maç gerçekten çok heyecanlı, çok güzeldi. Ben orada adamın tek kişi olduğunu bilsem beklerdim ama sesler çok karışık, kalabalıktı. O yüzden e, şey yapamadım. Geri çekileyim de sonra gelirim diye düşündüm. Ama ve lakin silah yok. Şaka mı? Bu da ikinci videomuz olsun sizlere. Yukarıda. Nerede o? Hayır. Kit de yok. Süper. Kaç içeri, kaç kaç. Bizim de kitimiz yok zaten. Nereye gittin acaba hanımefendisi?
<laughs> Sen bir sürü kill alırsın. Beyza Hanım seni. Hoşça kal. Galiba burası temiz. on altı kişi kalmış arkadaşlar. Allah büyük, ne yaparız ne ederiz bilmiyorum yani. Bu sıkıntı oluyor. Birkaç da tekli maç denedim, yine win alamadım. Zaten normal şartlarda da win'i böyle zor görüyoruz. Aha. Gördüm. Sakın.
Double kill.
Sniper. Seni attığın sniper kurşunları da kurtaramayacaktı beyefendi. Ay bir de şunu söylemek istiyorum efendim. Bakınız ben mobilden oynayan bir Free Fire YouTuber'ıyım arkadaşlar. Ve yıllardır beni bilenler bilir. Heyecanlı, aksiyonlu.
Triple kill.
<laughs> Çıktığın çatılar da seni kurtarmaz beyefendi. Bol heyecanlı maçlarımı paylaşırım. Ölsem de paylaşırım. Win alamasam da paylaşırım. Tarasam da kafa da atsam ben paylaşırım. Eğlendiysem ve sizleri eğlendirebiliyorsam paylaşırım. Amacımız bu. İzlediğiniz birçok YouTuber bir şey zaten bilgisayar oyuncusu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani onlar bilgisayara alıştığı için bilgisayardan oynuyorlar. Ben mobilim. Onları izleyip de gelip beni burada değerlendirmeyin. Tamam? Dedim arkadan da biri gelecek. Benimle eğlenebiliyorsanız ne mutlu. O şekilde. Zaten bir de şu panel muhabbetidir bir şeydir. Onlar falan var. Free Fire'da. Saçma sapan oradaki adamı kaçırdık. Oradan da biri atladı. Ay dur. Dibimde.
Quadra kill.
Ah! Nereden çıktın sen? Bir de görünmüyordu. Biraz tehlikeli bir yerdeyim sanki. Tüh be.
Dominating.
<laughs> Umut Bey. Bakın ben yeri geldi mi çok güzel tararım. Bunu bilenler bilir.
Unstoppable.
Hoşça kalın. Son dakika neler yapıyoruz ya. Neler yapıyoruz maşallah, nazar değmesin. Bilir hala bir yerlerde çatışıyor gördüm.
Rampage.
Eda Hanım. <laughs> Aa, akıllara zararım. Efsane tararım Eda Hanım. Gördüm. Seni gördüm. Allah'ım ya Rabbim ya. Videonun ortasında arama geldi ya. Salın beni. Kır kır.
Bu e, diğer arkadaşımız neden hiçbir şeye dahil olmamakta ısrarcı acaba? Gel.
Killing spree.
Niga niga hadi bakayım. Diğeri nerede? Geliyor. Sen de gel. Hadi. Kendini yakacak manyak. Hadi hadi hadi. <gasps> Hayır ya. Hayır gerçekten hayır ya. Bak, bak bundan nefret ediyorum işte arkadaşlar. Bundan gerçekten nefret ediyorum. Elmas üç ligine ulaştık bu arada. Oynadığımı söylemiştim. Elinde, elinde Mag yedi mi, Trogon mu, her ne haltsa yani. Al işte olmuyor, gördünüz mü? Bak dedim ki rush yapayım da alayım. Bir tane kafa gitse ölecek belki. Patır kütür nasıl basıyor yani? Yani pompalıyla hiç, karşı hiçbir şey yapamayız. Neyse. Umarım keyif almışsınızdır. Bakın yine öldük. Yine bu alamadık. Bu yah benim kaderimde yok. Umarım keyif almışsınızdır. Eğlendiyseniz ne mutlu efendim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Elmas yüklemelerinizi açıklamadaki linkten yapabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça